Malatya ve deprem gerçeği. Malatya yıllardır uzmanlar tarafından uyarılıyor. Özellikle son yıllarda uzmanlar Malatya'da yedi ve üzeri büyüklüğünde bir depremin olabileceğini ifade ediyorlar. Erkenek Gölbaşı hattına dikkat çekiyorlar. Bu bölgede yaşanabilecek bir depremin, bir fay kırılmasının Malatya'yı ve çevre illeri çok derinden etkileyebileceğini ifade ediyorlar. Bilim insanları da, uzmanlar da Malatya'yı sürekli uyarıyorlar.
doksanlı yıllarda İstanbul'da olan depremden sonra her zaman gündemimizde.
Evet.
Ama biz deprem olduktan sonra işte en son Elazığ deprem oldu.
Evet.
Pötürge tarafında bir deprem oldu.
Hı hı.
Başımıza bir felaket geldiği zaman hemen önlem alacağız.
Hı hı.
Hemen hızlı bir şekilde yapıyoruz. Zaman geçtikçe maalesef unutuyoruz.
Hı hı.
E, Elazığ depreminden bugüne gelelim. Ne yaptık? Hiçbir şey. Devlet gitti. Yıkılan evlerin yerine binalar yaptı. Tamam.
Evet.
Ee, işte çürük binaların bazılarını yıktılar. Şimdi işte okulları yıkıyorlar. Yığım okulları falan depremden dolayı.
Hı hı.
Bazı önlemler aldılar.
Hı hı.
Hiç alınmadı desek yalan olur. Ama şehre baktığımız zaman binalar bitişik bitişik.
Hı hı.
Allah etmesin bir deprem olsa en basitinden nereye söyleyeyim?
Hı hı.
İşte Eski Tekmezar Mahallesi, İstiklal Mahallesi, Mimar Sinan, Kışla Caddesi.
Hı hı.
Allah etmesin bir deprem olsa ya buraya, buralara iş makineleri giremez. Mesela Malatya'da depremle ilgili insanlar bilinçlendiriliyor mu? Allah etmesin Malatya'da bir deprem oldu. Diyelim ki beş yüz altı yüz bina yıkıldı.
Hı hı.
E nasıl müdahale edeceğiz? Hani kentsel dönüşüm olacaktı?
İfadeleri kullanıyorlar. Malatya'da kentsel dönüşüm önce şehir merkezinden başlamalı.
Bir sokakta bina yıkıyorlar. Yine aynı bitişik nizam bir bina yapıyorlar.
Hı hı.
Ya bunu bir planlı bir şekilde komple bir kentsel dönüşüme girseniz, aralar açık olsa, caddeler biraz daha genişletseniz, e, yani olmaz mı?
Hı hı. Hı hı. Yapışık olmasa binalar.
Olur ama bir planlama yok. E, yarın deprem olduğu zaman işte ya bunu yaptık, ya bunu yaptık, ya yapmadık demenin de bir anlamı yok. Bu Cezmi Gartay'da binalara e, sağlam değil raporu verildi. Onu da yıkamadılar yani. Bir türlü anlayamadım.
Hı hı.
Bu şehri yönetenler önlemini alsınlar.
Ee, Malatya İnönü Üniversitesi İnşaat Teknolojileri Bölüm Başkanı e, Vehbi Aluçlu telefon hattımızın diğer ucunda.
Malatya deprem kuşağında olan bir il. Malatya'nın kuzeyinden Kuzey Anadolu fayı geçiyor. Güneyinden Doğu Anadolu fayı geçiyor. Batısından ise Malatya fayı. Şurası Bingöl Karlova. Şurası. Bingöl Karlova'dan sonra Elazığ, Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş ve Hatay'a doğru uzanan bir fayımız var. Erkenek segmenti bizi şu anda en çok ilgilendiren, deprem beklediğimiz segment Erkenek segmenti. Erkenek segmenti nereden başlıyor? Sincik, Çelikan, Erkenek, Gölbaşı. Bu fay bin sekiz yüz doksan üçte kırılmış, yedi nokta bir büyüklüğünde deprem üretmiş, aradan yüz yirmi dokuz yıl geçmiş. yüz kırk beş yıl, yüz kırk sekiz yıl gibi zamanlar içerisinde buralarda depremler meydana geliyor. Peki bizim şu anda yüz yirmi dokuz yıl geçmiş ve yedi nokta bir büyüklüğünde deprem üretmiş bir fayın hemen yakınındayız biz şu anda. Gölbaşı, Pazarcık, Türkoğlu. Bu fay Pazarcık segmenti olarak geçiyor. Geçmişte ne zaman deprem üretmiş diye baktığımızda bin beş yüz on üç yılında deprem üretmiş. yedi nokta dört büyüklüğünde. Aradan beş yüz dokuz yıl geçmiş. Amanos segmenti Türkoğlu'ndan sonra Hatay'a, Adana tarafına doğru, Hatay'a doğru uzanan bir bölgede. Burada daha önceki deprem ne zaman olmuş diye baktığımız zaman beş yüz yirmi bir yılında olmuş. yedi nokta beş büyüklüğünde. bin beş yüz bir yıl geçmiş. Şimdi her tarafımız faylarla çevrili. Bakın per, periyodun sonuna doğru gelmişiz. yüz yirmi dokuz yıl geçmiş Erkenek depreminin üzerinden yüz yirmi dokuz yıl geçmiş. Malatya'yı değerlendirecek olursak Malatya her an bir risk altında. Malatya'daki yerel yöneticilerimizi deprem öncesi seferberliğe doğru çalışmayı başlatmalarını isteyeceğiz. Şimdi bakın, depremden sonra gittiğiniz zaman oradaki vatandaşa sadece e, battaniye götürürsünüz, yiyecek götürürsünüz, su götürürsünüz. Bunlar olacak şeyler. Bu seferberlik depremden sonraki yapılan işler zaten rutin olması gereken işler. Bizim Malatya'daki yapı stokumuza bakalım şimdi. bin dokuz yüz altmışların sonundan sonra Malatya'da apartman kültürü oluşmaya başladı ve iki bine kadar yapılan binalar gerçekten şu an olacak yedi nokta bir büyüklüğündeki depreme dayanacak güçte değil. O dönemlerde betonlar ellerle, elle karılıyordu. Buradan üretilen betonların mukavemet değeri çok düşük. seksenli yıllarda beton yer dediğimiz şöyle dönen bir makinada yine elle üretiliyordu. Fakat e, makinanın içerisinde üretiliyordu. Yerde, toprağın üzerinde değil de burada da su oranıyla çimento oranı ayarlanamıyordu. doksan beş yılından sonra Malatya'da beton santralleri yapılmaya başlandı. Beton santralinden üretilen betonlarla inşaatlar yapılmaya başlandı. Şimdi iki bin öncesi bu yapılan üç tür yapıda iki bin yılından sonra yeni deprem yönetmeliğiyle üretilen betonlar bizim olası muhtemel depremde binamızı yıkacak durumda değil. Ufak tefek boya çatlakları, sıva çatlakları, hatta taşıyıcı sistemde çatlaklar olsa dahi o binanın içerisinden sağ çıkarsanız mesele bitmiştir.
iki bin yıllardan önce yapılan binalar sağlam değil diyebilir miyiz yani?
Yani yedi büyüklüğündeki depremde bu binalar bu enerjiyi karşılayacak güçte değildi. Özellikle merkezde bulunan bitişik nizam yapılmış yedi katlı Daha yukarıda olabilir, daha aşağıda olabilir. Binalarımızın çok büyük risk altında olduğunu belirtebilirim.
iki bin yıllarından önce olan binalar daha tehlikeli.
Kesinlikle, kesinlikle.